Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bu ne oğlum? Ya niye böyle hareketler yapıyorsunuz oğlum? Canınız bu kadar değersiz mi ya? Yani niye böyle şeyler yapıyorsunuz oğlum? Ah canım benim ya.
Rahatlattım. Neren ağrıyor?
Şimdi.
Neren ağrıyor?
Tamam, bekleyin.
Come.
Nefes alıyor mu dostum?
Alıyor, sıkıntı yok.
Sen
Ama kımıldatma hiçbir yerine.
Evet.
Bırakma Samet ya.
Ne oldu?
İyi misin böyle?
İyiyim.
Neren ağrıyor?
Hiçbir yere.
Hiçbir yerin mi?
Evet.
Nasıl ağrımıyor lan? Kalkma. Kafanı kaldırma.
O kızdı mı lan ona?
İyiyim.
Neren ağrıyor?
Hiçbir yere.
Hiçbir yerin mi?
Evet.
Nasıl ağrımıyor lan?
<laughs> Nasıl ağrımıyor lan ne demek amına koyayım ya. Adam yardıma gelmiş fırça atıyor. Nasıl ağrımıyor lan? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kalkma. Kafanı kaldırma ya.
Bak omurganda hasar olabilir. Hiç kımıldamadan bekle.
Babam sonra
Omurganda hasar vardır. Nefes alabiliyorsun değil mi? Tamam bekle, acele etme.
Var değil mi? Sıkıntı yok. Tamam bekle kanka.
Kanka iyiyim de ne oldu bana?
Yazık ya, şoka girdi.
Bir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Ben bir şey hatırlamıyorum. Ben motora mı düştüm?
Birader siz yakınıysanız motoru alın bak.
Arkadaşım hallediyor abi, sıkıntı yok.
Arkadaşı herhalde.
Kaldırma şu kafanı ya.
İyiyim lan.
İyisin tamam, kaldırma, uzat Samet ya. Hatırlamıyorum diyorsun ya.
Ambulans geliyor, haydi geçmiş olsun.
Sağ olun abi, sağ olun.
Hadi geçmiş olsun hocam.
Sağ olun abi. Ya kaldırma şu kafanı.
Neresi bura?
Samet boş yapma.
Anlatma, yat yat geç.
Ben kimim?
Berat sensin için neresi bura?
Sıkıntı yok. Burası Bornova virajı, tamam mı?
Tamam.
Sen sus kankam.
Motora bir şey oldu mu?
Motor çapında.
Nerede çapın?
Gitti. Çapında sıkıntı yok. Yat sen lütfen yat ya.
İyiyim iyiyim.
Tamam iyisin, ben de biliyorum iyi olduğunu.
Bak, tamam dinle be. Ayaklarım hissediyorum, bir şey yok.
Kafanı vurdun mu hiç?
Sağ omuzum sadece ağrıyor. İyiyim şu an, sıkıntı yok.
Ama kalkma.
Kafanı vurdun mu?
Kalkma kankam. Kafa sıkıntı yok, kafada sıkıntı yok. Kalkma kankam lütfen. Nasıl kaydın düz yolda?
Hiçbir şey hatırlamıyorum ben. Ben ne yaptım?
Her zaman lastik ısıtman var ya.
Hatırlamıyorum kanka. Çapın nerede?
Ha, o lastik ısıtma mı lan o? O yapılır bir şey mi? Ben laf sokuyorum direkt böyle ama niye böyle şeyler yapıyorsun diye. Sanki lastik ısıtma o kadar geniş geniş yapılır mı ya?
Evet ama 150 ile yapılmaz abi. Ha.
Kapı motorun yanında.
Motor nerede?
İleride.
Çok mu ileride?
He? Yok. Sen kalkma Samet.
İyiyim ben, sıkıntı yok.
Ya kalkma ama. Samet şu kafanı koyar mısın kankam?
Burası neresi oğlum?
Bayraklı Bornova virajı.
Keskin viraj mı?
Evet, keskin viraj.
Ne tarafa gidiyoruz?
Bornova'ya. Kafanı mı çarptın? Samet kaldırma şu kafanı.
Nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyorum, durur musun?
Her zamanki viraj, keskin viraj ya.
Çapın nerede?
Çapın motorun yanında.
Motor nerede?
İleride. Şu kafanı kaldırma. Çevirme.
Kanka ben burayı hatırlamak istiyorum. İyiyim ben şu an, sıkıntı yok, kalkarım bu arada.
Kalkma işte ya. Ben de biliyorum kalkacağını.
Hayır, kalkmak için demedim lan.
Kalkma lan. Sıkıntı yok motorunda. Takoz. Korumuş.
Ne oldu?
Hatırlamıyorum diyor.
Ne oldu?
Kanka ben tam görmedim.
Lastik ısıtıyordu.
O zaman aralara girerken soğuk ya lastik.
Çok tehlikeli ya.
Saldı birden bir tuttu.
Biz nereden geliyorduk?
He?
Bunları hatırlamıyorum diyor. Dalga mı geçiyor ya?
Vallahi hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Kanka yemin ediyorum hatırlamıyorum.
Abi sen...
Maç sonucuna bak sen, ne yapacaksın? Vallahi bak güzel bak maç sonucuna. 1-0 yeniyor geri. Fenerbahçe mi? 2 oldu, 2. Fenerbahçe oldu. Galatasaray Fener. Ben Fenerbahçe ya. Ne yapacağım? Allah! Ama sağ sol yapma, geliyoruz. Tamamdır, buradayız. Sıkıntı yok. Ne zaman buradayız? Mezara girince. <laughs> Ben R6 için Allah omuzumu bıraktım. Kırılmış. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi.
Hala videoyu beğenmeyi diyorum.
Geçmiş olsun falan yazmayı unutmayın. Öyle <laughs> ölüyoruz. Hadi like atın arkadaşlar, yorum atın. Sizleri seviyorum. Öyle. Hadi bay bay.
9 Eylül'de okuyorlar değil mi?
Balçova'da ekonomide.
Videodan hatırlıyorum ben seni ya. Yok mu öyle okula gittim bilmem ne şunu yaptım.
Var. Balçova'ya gidiyordum işte orada. Ekonomiye gidiyordum. Sen aldın mı motor?
RS 260'tı geçen hafta. Benim çok hızlı oldu. Bir ayda ehliyeti aldı bana. Efendim?
Ne diyor?
Fenerli'ye soruyor maç bir şey olmuş diyor ama.
Ne olmuş?
3 olmuş diyor.
Galatasaray mı atmış? Fener maç başlamadı herhalde değil mi?
50 dakika var.
Yetişir miyim ben ona?
Yani çekimden raporlanacak.
Ben polis var galiba.
Ona göre tedavi, işte alçı alınacak, alçı.
Buraya alçı olmuyormuş herhalde ya.
İşte ne gerekiyorsa artık, nerede ne varsa.
Destek şeyi verecekmiş sanırım. Ya işte motor şeytan işi. Ben bir şey diyeyim, hala çık motor süresi var şu anda. İlginç bir şekilde.
Bir ay kullanamayabilirsin.
Yapma ya. Arada bineriz yine ya. Yavaş yavaş.
Eller göğüse.
Hemen. Baraja girdim ben.
Kardeşim yaşıyor musun?
Galatasaray 3 atmış.
Ölme ha. <laughs> Galatasaray 3 atmış.
Kanka iyi olacaksın, merak etme.
İyi olacak, yaşıyorsun.
Girmek yasak kanka.
Evet arkadaşlar, üzgünüz.
Allah üzgünüz.
Kamera gitti baksana, paramparça oldu kamera ya.
Bu çocuğun bak kameraya bak. Kamera paramparça oldu. Bak şuna bak, lenslere bak.
Lens gitti, kapak gitti, uçtu gitti.
Uçtu gitti valla. Bu hayat bizi niye böyle yapıyor?
Omurgamda iki kırık var. Köprücük kemiğimde de kırık
Omurgasında iki kırık var.
var. 3 tane kırık toplamda.
Plastik kaynak?
Yok, plastik kaynak değil.
Olmuyor mu?
Buraya 8 bandaj taktı buraya. Korse önerecek. 2 tane korse çeşidi varmış. İkisinden birini önerecek. 6 ayda iyileşiyormuş.
6 ay mı? 6 ay motor yok.
Şey olur. Hayır, ilk bir ay takarsın bir şeyleri onları da. Acıların olur. Sonra azalır ama hadi tam iyileşmiş olmaz yani. Ya zamanla düzelir. 6 ayda.
Kanka 2 ay motor yok mu?
Devam mı? Oğlum şu an gazlamak istiyorum. İçimde kaldı ya. Vallahi içimde kaldı.
Allah Allah.
En sevdiğim viraja gelmeden düştüm anasını satayım.
İyi ki düşmüşsün. Virajda yatsaydın daha kötü olacaktı.
Yok kanka, viraja kaymazdı orası.
Orada niye kaydı Samet?
Ya toz vardı ya taş toprak bir şey vardı orada, ondan kaydı.
Doğru.
Bir anda o kadar atması normal değil.
Normal değil.
Kanka. O kadar.
Sen şey gibi düştün. Şu yarışçılar böyle motorun üstünden zıplıyor ya.
He, high side dedim işte.
Seni ters fırlattı motor. Biz senin gölgene baktık, böyle uçuyorsun havada. Kartal gibisin. Ne oldu? Orada artistlik yapıyordun.
He.
Kanka kanka sıkıntı yok ya diyordun. Kol yapıyordu bak.
Hatırlamıyorum.
Bak ne yapıyordu biliyor musun? Yerde yatıyor böyle. Sıkıntı yok ya diyor.
Kanka onların...
Oo tamam ya diyor. Sıkıntı yok ben kalkarım diyor.
Ayağa kaldım. Sana bir şey diyeyim mi? Onların hiçbirini hatırlamıyorum ben.
Ben hatırlamıyorum.
Bak tek hatırladığım, sana neredeyim diye sorduğumu hatırlıyorum.
Şokla yapmış ya.
Ne olduğunu hatırlıyorum.
Hı hı. Bana sana yasak ama.
Neyse bir olmuş Allah'tan da.
Valla geçmiş olsun ne diyeyim abi yani dikkat etsinler işte. Bu arkadaş için diyemem, ben izlemiyorum, takip etmiyorum kimseyi ama. Ya bu çocuklar bir de motor çocuklar yani, işi bilen çocuklar. Ben anlamam mesela, bilmem etmem. Baksana adam lastik ısıtıyormuş, onu bile anlamıyorum ama. Geçmiş olsun abi, bunun bir sonrası ölüm. Düştüğü anı açar mısın? 94. 100 kilometre hızla giderken oluyor bu. Sanki o sola kırdığı an gazı bir köklemiş mi? Yoksa boşluyor mu? Bayağı omzun üstüne uçmuş, bak gölgesini görüyor musun? Boşluyor değil mi? O yüzden o sesi artıyor, devir artıyor diye. Baban hala motor kullanamıyor. Yok kardeşim, babam bıraktı motor kullanmayı. Bayağı oldu yani. Ben 17-18 yaşındayken tam motor çağına, motor ehliyeti alacağım dönemlere geldiğim zaman saldı babam. O hep söylüyorum, bir uzun yola gittiler. Kendi Süper Eva diye bir grupları vardı onların, Chopper grubu. Uzun yol yaptılar. Uzun yol yapıp döndüler. Orada bir şeyler yaşandı. Hala detay vermiyor çok. Sattı sonra motoru. Bilmiyorum niye. Yani arada bir şey dedi işte ya sen heveslenirsin diye sattım dedi. Bir şeyler oldu yani. Ama yıllarca yok düşmedi babam da. Oğlum chopper motoru düşse haberimiz olur biliriz yani.
Genelde bir noktada ya bir korku geliyor ya bir şey görüyorlar. Bir de şöyle bir durum var. O Süper Eva'nın forumunda, grubunda bir arada insanlar hareket ediyor tabii. Böyle etkinlikler düzenliyorlar falan. Tak, etkinlik düzenlediğinin ertesi günü sağda pop-up'ta bildirim işte bilmem ne vefat etmiştir motor kazasında, işte başsağlığı diliyoruz. Böyle çok garip yani, habire birilerine bir şey oluyordu. Çok korkutucu şeyler. Babam da saldı ondan sonra. Abi Tepkolik son video çok iyi. Motorun keyfi kullanımının Türkiye'de yasak olması gerekiyor. Ketfi ne ya? Psikolojik sırt tehlikesi geçiyor. Kazanındaki arabanın suçu Tukan belli ki çocuk çocuk adam yolculuk ediyor. Suçu ne? Bir dakika. Tehlike saçıyor. Kaza anındaki arabanın suçu ne Tukan? Belki çocuk çoluk adam yolculuk ediyor. Doğrudur. Aa, ne için söylediğini anlamadım ama. Onur Yalçın yapma oğlum. Atmayın atmayın. Teşekkür ederim. Kaç attı lan o? Gelmedi de. Sadece böyle bir yazılar uçtu. Reis bugünün menüsü. Bugün oyun oynayacağız bizimkilerle. Bu World War Z oyununa gireceğiz. Ama şöyle biraz video izleyeyim dedim. Abi elektrik faturası sana buradan temizinden şey 5 lira. Allah razı olsun kardeşim. <laughs> Allah Allah yarabbim. Böyle bir şeyde vaatte mi bulunduk? Şunu bir al bakayım köşeye.